Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü içeriğimizin adı 2024 Kripto Yılı. Biz bu yılda güzel yükselişler göreceğiz ve sizler bu yükselişlerde neler yapmalısınız? Bugünkü içeriğimiz bunlar. Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, tekrardan merhaba. 2024 yılı. Biz en güzel yükselişleri 2020-2021'de yaşadık. Ve sonrasında tabii ki ayı geldi, ayı sezonu geldi 2022'ye girerken ve bir düşüş başladı. Hepimizi içeri aldı. Ve 1,5 yıl, 2 yıl boyunca da sürdü. Ama şimdi bir halving zamanı var. Bugün hem halving'i konuşmak istiyorum, hem halving hazırlığı, biraz bundan bahsedeceğim ve sonrası ve bunu geçmişteki tecrübelerimle destekleyerek. Öncelikle bir konuya değinmek istiyorum sevgili dostlar. Önümüzde 3 ay sonrasında yaşanacak bir halving var. Bu şu demek, şu anki fiyatlar ile 3 ay sonraki fiyatlar arasında bayağı güzel farklar olacak. Ama bizim hedefimiz 3 aylık değil tabii ki. 2024'ün sonuna kadar piyasada durup geçmiş zararlarımızı katlayarak çıkartıp üzerine ciddi karlar yapmak. Biz de BYİNAN ailesi olarak hem katıl bölümümüz var, destek bölümü, holder bölümü ve X2 bölümü. Bununla birlikte sevgili dostlar bir WhatsApp grubu kurmayı daha düşünüyoruz. Ücretsiz bir WhatsApp kanalımız var. Linki de aşağıda zaten sevgili dostlar. Bununla birlikte alış ve satış rakamlarımızın paylaşıldığı cüzi bir ücret karşılığında belli coinlerin trade edildiği bir grup kurmak istiyoruz. Bu gruba aşağıdaki mail adresinden de ulaşabilirsiniz. Kriptoda böyle yükselişlerin beklendiği günlerde alış rakamı kadar satış rakamı da önemlidir sevgili dostlar. Hani her zaman şey diyorum ya, doğru coin, doğru coin. Bakın bunun biz defalarca örneğini yaşadık. Hani Aralık ayında MDT olsun, VLD, STX, SUI söylediğim her coin zamanı gelince yükseldi. Şu an elimizdeki coinler var. Onlar da zamanı gelince yükselecek. Ve biz Gold Trade bölümünde, yani ücretli olan WhatsApp grubumuzda aynı Aralık ayındaki gibi VLD coinlerini, STX coinlerini alıp bir ayda trade edebileceğimiz Ve doğru satış yani rakamları, güvenli satış rakamları diyeyim hatta ben buraya. Bakın bazen bir coin alırsınız, 1 dolardan alırsınız, 1.10'da satarsanız ama coin 2 dolara gider. Bu üzücü bir durumdur. Bir de bunun başka bir varyasyonu vardır. Bir coin'i 1 dolardan alırsınız. Coin 1.50'ye gelir. Satmazsanız 1.80'i 1.90'ı beklersiniz. Coin 1.50'den 80 sente düşer. Bu da çok acı verici bir durumdur. Peki nerede satılacak? İşte işin detayı bu. Bir coin aldık, bekledik 1 ay, 2 ay, 3 ay bekledik, %20 içeri girdik ama sonrasında coin %40, %50 gitti. %30 karımız var. Peki burada satmalı mıyız? Beklemeli miyiz? İşte bunların da içerdiği bir grup sevgili dostlar. Tamamen benim tarafımdan yönetilen, alış rakamlarının paylaşıldığı, satış rakamlarının paylaşıldığı. Yani bu şu demek sevgili dostlar, aslında çok güzel bir hizmet. Sizi piyasaya durmadan bakma stresinden kurtarmak için biz bu grubu kurmak istiyoruz. Çünkü biliyorum sevgili dostlar, durmadan 7/24 elindeki coinlere bakıp yükseldi mi, yükseldi mi, yükseldi mi diye düşünen çok kişi var. İşte bu grubun sizlere en büyük özelliği bu olacak sevgili dostlar. O grupta paylaştığımız coin aldınız. Sonrasında piyasaya bakmanıza gerek yok. O coin yükseldiği zaman bakmanıza gerek yok. Çünkü grupta asistanlarım tarafından o coin istediğimiz seviyeye geldiğinde işte A coin'i istediğimiz seviyeye geldi. %30'luk, %50'lik kar oluştu. Artık peyderpey satmaya başlayabilirsiniz diye hem yazı hem de benim tarafımdan hazırlanmış ses kayıtları olacak. Yani bunları paylaşacağız ve siz bu sayede sadece grubun bildirimini açıp, yani WhatsApp grubunun bildirimini açıp gayet o stresi yaşamadan, buradaki amaç o stresi almak sevgili dostlar sizin üstünüzden. Tabii ki biliyorsunuz benim yanımda bana destek veren 6 tane asistanım var. Haliyle sevgili dostlar işte bunlar daima o paylaştığımız coinleri takip edecekler. Ve istediğimiz seviyeye geldiğinde de grupta paylaşılacak. Siz de bildirimleri açmış olduğunuzdan, o ücretli gruptan bahsediyorum. Da direktmen gelen bildirimden borsanıza girip satışınızı yapıp kafanızı rahat bir şekilde ikinci alımı bekleyeceksiniz. 2024, bakın sevgili dostlar, 2020 yılıydı. Piyasa tam aynen bu şekildeydi. Yani böyle hareketlenmeye, patlamaya hazır ama bir türlü patlayamayan bir piyasaydı. Halving dönemi gelecekti, biliyordum halving var, yaşanacak, evet yükselecek ve ben o dönemde kullanmadım. İşte arabam vardı, onu sattım.
Kriptoya onu da yatırdım. Tabi burada size arabanızı satın, evinizi satın demiyorum ki her zaman söylediğim bir şey vardır. Araba satarak, ev satarak, borç alarak, kredi çekilerek kriptoya yatırım yapılmaz. Siz bana bakmayın. Ve sevgili dostlar, Link Coin'de o dönemde China Link, hani şu an artık o coin'i trade etmiyorum. Ama o dönemde çok güzel trade yapıyordum China Link ile ilgili. Ve de sevgili dostlar, fiyatı TL rakamı aklımda 100 ile 110 Türk Lirası arasındaydı. Ve ben arabamı yatırdıktan sonra coin 80'e kadar düştü. Ama ben tabii ki 2014'te, 2017 yıllarında da böyle düşüşleri yaşadığım için bu konularda tecrübeliydim. Ve halving çok önemli bir olay bakın. Hani şu an şunu muhakkak düşünüyorsunuz. Piyasa neden yükselmiyor? Tabii ki arkadaşlar şu an yükselmeyecek. Çünkü işte belli büyük borsa tarafından ETF'lere yer açmak için şu an ETF'ler kripto almaya başladı sevgili dostlar. Tahta okuma, yani belli bir tahta okumayı anladığınızda, alıştığınızda göreceksiniz o gizli gizli girişleri ve ağ takipleri. Bu çok detaylı bir konu. Ve de sevgili dostlar işte ETF'lerin tamamlanması. Sonuçta burada toplam rakam 10 trilyon dolardan bahsediyoruz. Bu çok büyük bir rakam. Peki siz bunu fırsata nasıl çevirebilirsiniz? Bu bir, şu anki gördüğünüz rakamlar büyük fırsat, alış fırsatları. İşte tek dikkat etmeniz gereken doğru coin. Siz doğru coin'e dikkat ederseniz 2024 yılının sonbaharı geldiğinde elinizdeki sermayenin çok büyük olduğunu göreceksiniz. Ve beklediğinizi de değecek. O yaptığınız trade'lerle. Burada önemli olan panik yapmamak. Piyasa özellikle böyleyken, tam bu şekildeyken çok korku verilir. Yok 40 bin altına düşecek, yok işte 30 binlere geri gidecek, 19 bin beklentisi hala mevcut diyenler hep oldu, olacak. O 2020 döneminde de oluyordu. Ben işte Link 80'e düştüğünde, işte 50 altına düşecek, 10 liraya düşecek diyenler çoktu. İşte bunlar o YouTuber'cıklardı. Ama hani bir laf vardır ya, derviş bildiğinden şaşmazmış gibisine bir laftı bu. Ben bildiğim yoldan şaşmıyordum. Ve sevgili dostlar 80'e kadar düşen linki benim 100'den almama rağmen ben 200'lerin üstünde sattım. Yani bu şu demekti benim için. Tabii orada beklenen bir süreç, orada bir stres, bir kaygı her insanda mevcut. Ama ben bir arabayı iki araba yapana kadar bekleyecektim. İnatçıydım, kararlıydım. Ve de bir araba oldu iki araba. Çünkü halving'e güveniyordum sevgili dostlar.
Şu an bakıldığında önce o dönemdeki Bitcoin'in Türk lirası karşılığını söyleyeyim. Ben linki aldığımda Bitcoin 42.500 Türk lirası ile 50.000 Türk lirası arasında gel git yapıyordu. Aklımda kalan rakam oydu. Sonrasında halving geçtiğinde Bitcoin 75.000'i geçti. Hatta halvingden sonra birçok kişi sattı, satış yaptı. Ama Bitcoin yükselmeye devam etti. İşte kripto böyle bir şey. Herkesin korktuğu yerde, herkesin panik yaptığı yerde siz alın. Herkesin açgözlü olarak almaya başladığı yerde siz satın sevgili dostlar. Ve bunlar gibi o kadar çok hikayeler yaşandı ki kripto hayatımda. Bu yüzden ben bu 2024 ve 2025, 2025'in ortaları büyük bir fırsat. Hayatınızı değiştirebilecek, o finansal özgürlüğü, o maddi rahatlığı yakalayabileceğiniz bir fırsat olarak görüyorum. Tabii ki hiçbir şey kolay değildir sevgili dostlar. Hani siz evet ben bunu aldım unuttum. Hayır, böyle bir şey değil kripto. Sadece bir coin'i almakla bakın çok yanlış var kriptoda. Yani ne gibi? Görüyorum bazen portföyler böyle dostlarımız atıyor portföylerini. 50 tane, 20 tane, 30 tane coin'i elinde tutan var. Bu iş böyle bir şey değil sevgili dostlar. Elinizde en fazla 7 tane, 8 tane coin olmalı. Bu da en fazla diyorum. Yani sepet bile yapsanız bu sevgili dostlarım. Ki ben bir dönem bunu bayağı anlattım ve sonradan da şunu da gördüm. Birçok YouTuber artık bunu demeye başladı. Eskiden 20 tane 30 tane altcoin sepeti yapanlar artık 20, hani 7 tane 8 tane yapmaya başladılar. Bu da evet piyasada bir şeylerin değiştiğini görebildim. Günün konusuna gelince 2024 büyük fırsat. Şu anki rakamlar büyük fırsat. Birçok kişinin bakın dikkatini çekmiyor olabilir. 3 ay önceki fiyatlarla şu anki fiyatlar aynı. Ama arada bir fark var. ETF onaylanmış, ETF girmiş, yani girmeye başlamış ama neden 3 ay önceki fiyatlarla aynı? Çünkü piyasa patladığında 3 gün 4 gün sonra alınmayacak hale gelecek yükseklik anlamında. Ve orada düşmesini bekleyenler yine trene binemeyecek. Çünkü bu piyasa yükselmeye başladı mı durmaz. Bitcoin'in Aralık ayındaki 48 bin iğnesine bakın. 43 binden bir anda 48 bine gitti. Ve hiç kimse 43 bin ile 48 bin arasında alamadı sevgili dostlar. Şimdi bunun çok daha büyüğü yaşanacak. Bu yüzden de biz WhatsApp Go Trade'imizi kurduk. Ve sizleri bekliyorum oraya sevgili dostlar. Bu güzel, bu bir yıllık süreci, bu güzel fırsatı kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum ve hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın.